Herkese merhaba, ben uzman odyolog Murat Çeber. Merkezi Ankara'da bulunan CMR İşitme Cihazları Merkezi'nde uzman odyolog olarak çalışmaktayım. Sizlere farklı farklı konular üzerinde işitme cihazları, işitme kayıpları hakkında bilgiler aktarıyorum. Bu bilgiler ışığında her farklı farklı konuları ele alıyorum. Eğer sizlerin de izlemek istediği bazı farklı konular varsa kanalda sizlere bunlar hakkında da genel bilgiler verebilirim. Tabii istediğiniz konuları veya beğendiğiniz sunumlara yorumlar yaparsanız ve sormak istediğiniz sorular varsa bu soruları da bize aktarırsanız aşağıda linki bulunan yorumlar kısmına yorumları da aktarırsanız sevinirim. Bugünkü konumuz işitme kaybımız nasıl oldu veya işitme kaybı ilgili bir video hazırladım sizlere. Çünkü birçok insan açıkçası işitme kaybı olup olmadığını çok farkına varamıyor. Bunun da en büyük nedeni işitme kaybı genellikle belirli frekanslarda başlıyor. Özellikle yüksek frekanslarda başlıyor. Bu yüksek frekanslarda başlayan işitme kaybında kişiler önce işitme kayıplı olduğunu farkına varamıyor, düşünemiyor. Ve bir bakıyor ki aslında yavaş yavaş özellikle nasıl kelimeleri ayırt etmede, konuşmaları anlamakta güçlük çekmesine rağmen sesleri rahatlıkla duyduğu için kendisinin bir işitme kaybı olduğunu düşünmüyor. En büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu. Özellikle işitme kaybınız varsa ve bu işitme kaybının erken durumda tespit edilmesi çok çok önemli bir durum arz ediyor. Şöyle bir örnek vereyim size. Özellikle son 1,5 ay önce Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı ve yaptığı bu açıklamada özellikle Alzheimer ve demansa yakalanan hastalarının toplam %9'unun işitme kaybından dolayı olduğunu ifade ediyor. Demans ve Alzheimer gibi hastalıkları da engelleyici bir rol oynadığı için Dünya Sağlık Örgütü işitme kaybı olan bireylerin hızlıca tespitinin sağlanması ve işitme kaybı olan bireylerin özellikle işitme kaybının tedavi edilmesinin gerekliliğini vurguluyor ve bunu her yayınında belirtiyor. Peki biz gerçekten işitme kaybımız olduğunu nasıl anlarız? Bunu nasıl farkına varabiliriz? İşte bu videoda bunları size aktaracağım. Tabii bu videoya başlamadan önce biraz önce de söylediğim gibi kanalıma abone olmayı, özellikle beğen tuşuna basarak daha fazla kitleye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim. Bu sayede ben de daha fazlaca kişiye ulaşabilir. Aynı zamanda emeğimin de biraz da karşılığını almış olacağımı düşünüyorum. Peki bizler nasıl anlarız işitme kaybımız olduğunu? Bunun öncelikle birkaç yolu var. En önemli noktalardan bir tanesi işitme kaybı olan bireyler televizyonu anlamakta, eskisi gibi anlamakta güçlük çekmektedir. Ve telefonda da bazen sorunlar yaşamaktadır. Özellikle işitme kaybı olan bireyler televizyonu izlerken eskisinden daha fazla açmakta ve çevresindekiler belki bunun daha fazlaca farkına varmaktadırlar. Şimdi işitme kaybı peki neden televizyon ve telefon biraz güç anlaşılıyor? Bunun en büyük nedeni bizler konuşmayı anlarken insanların yüzüne baktığımız zaman onların dudak hareketleriyle gelen sesleri birleştirdiğimiz zaman daha iyi anlarız. Yani yüz yüze sohbetlerde kelimeler daha kolay algılanır. Burada da özellikle ipuçlarını kullandığımız için bu kolaylık sağlanır.
Ama televizyon gibi, telefon gibi aletlerde biz yeterince onları algılayamaz. Bir yüz hareketi görmediğimiz için, yüz yüze olmadığımız için sesleri daha fazla duyma, yani ipuçlarına daha fazla ihtiyaç duyarız ve doğal olarak televizyonun sesini daha fazla yükseltiriz veya elimizdeki telefonu hoparlöre alıp daha fazla güçlü gelmesini isteriz. Bir ikinci nokta, işitme kaybımızı daha kolaylıkla anlamanın en iyi kolay yollarından bir tanesi de gürültülü ortamlarda anlama güçlüğü. Özellikle işitme kayıplı bireyler kalabalık ve gürültülü ortamlara girdiğinde sesler perdelenmeye başlar ve gürültü konuşmanın önüne engel teşkil ettiği için anlamakta zorlanırlar. Şimdi gürültülü ortamlar genelde alçak sesli eğitim frekanslar ve perdelere sahiptir. Bu alçak eğitim frekanslardan dolayı kişilerin özellikle alçak frekansları iyi olup yüksek frekanslarda kayıplar olduğu için alçak frekanslarda perdelenir. Perdelendiği için de kişi anlamakta yine güçlük çeker. Burada bizim özellikle yüksek frekanslı çıktılara ihtiyacımız vardır ve yüksek frekans çıktıları işitme cihazıyla yükseltme ihtiyacı hisseder. Bir üçüncü nokta ise uzaktan konuşulanları anlamakta yaşanan sıkıntıdır. Özellikle mesafe arttıkça havadaki oksijenden dolayı ses dalgaları sürtünmeye uğrar ve özellikle yüksek frekanslı sesler yine kayba uğradığı için kişi uzaktan konuşulanları anlamakta güçlük çekmektedir. Bir diğer dördüncü noktada özellikle tek heceli kelimeleri anlama güçlüğü başlar. Çok heceli kelimelerde hep söylüyorum ipuçları daha fazladır. Örneğin Marmara dediğimiz zaman kişi bazı sesleri duymasa bile bu kelimenin ne olduğunu birleştirir ve beyin otomatik olarak bunun ne dediğini algılar. Fakat sen, su, biz, kalk veya kat gibi kelimelerde bütün sesi duyma ihtiyacı hissettiğimiz için burada özellikle tek heceli kelimelerde yaşanan sıkıntılar yine bizim bir işitme kaybı olduğumuzun işaretidir. Peki biz bu durumlarda ne yapacağız? Yani bu tür sorunlarla karşı karşıya olduğumuz zaman yapmamız gereken nelerdir? Şimdi bu noktada özellikle bir işitme kaybınız olduğunu düşünüyorsanız bir kulak burun boğaz hekimine başvurabilir ve bir işitme testi talep edebilirsiniz. Yapılan özellikle kulak burun boğaz hekimi sizin otoskopla yaptığı incelemede herhangi dış kulak yolunuzda herhangi bir problem varsa buna müdahale edebilir veya orta kulağınızda herhangi bir problem varsa, örneğin bir otoskleroz gibi bir tedavi edilebilecek bir sıkıntı varsa burada size bir tedavi protokolü uygular. Ama iç kulak hastalıkları gibi durumlarda, yani tedavi edilmesi bir cerrahi veya medikal bir tedavi olma imkanı olmadığı durumlarda da sizin yönlendireceği yer işitme cihazı. Ve işitme cihazı bir merkezine gittiğiniz zaman da sizin işitme kaybınız test edilir. Sadece işitme kaybınızın test edilmesi tabii ki yeterli bir durum değildir. Aynı zamanda kelimeleri ayırt etme ve yani konuşmayı daha iyi anlayabilme yeteneğiniz de ölçülmesi gerekir. Hem yapılan işitme testinde hem de konuşmayı ayırt etme testinde çıkan sonuçlara göre bir işitme cihazının ihtiyacınız olup olmadığı veya var ise de nasıl bir işitme cihazı kullanmanız gerektiği size uzmanınız tarafından aktarılacak. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.